Selçuklu Belediyesi tarafından hayata geçirilen ve sıfır atık konusunda farkındalık oluşturan Atık Kumbaram projesi farklı platformlar aracılığıyla gündem olmayı sürdürüyor. Erasmus, Ekolojik Okullarda Ekolojik Duyarlılık konulu projesi kapsamında Selçuklu Keskesler Anaokulu İşbirliği'nde Konya'ya gelen İtalyan öğretmenler, Bosna Hersek Mahallesi'nde bulunan Atık Kumbaram noktasını ziyaret ederek yetkililerden bilgi aldı.
Var. Metal ürünler bir buçuk lira örnek veriyorum. Plastik ürünleri bir buçuk lira.
Çevre duyarlılığına örnek farklı ve anlamlı bir proje olarak öne çıkan Atık Kumbaram uygulaması hem İtalyan öğretmenler hem de Keskesler Anaokulu öğretmenleri tarafından oldukça beğenildi.
Projemizin konusu zaten okullarda ekolojik duyarlılık e, ve çocuklarda bu bilincin e, oluşturulması ve çocuklarda bir farkındalık oluşturmaktı. Bununla ilgili de birçok etkinlik zaten okulumuzda yapıyoruz. Biz beş yıldır okulumuzda e, plastik kapak toplama e, kampanyası yapıyoruz. Her yıl bunun yarışmalarını düzenliyoruz ve topladığımız kapakları Engelliler Derneği'ne veriyorduk. Bu sene e, Selçuklu Belediye'mizin Atık Kumbaram etkinliğini duyduk. E, Ve özel eğitim öğrencisine dijital kart çıkartarak bundan sonra topladığımız kapakları özel eğitim öğrencilerine vermeyi planladık.
Ziyarette özel eğitim öğrencilerinin topladığı atıklar da atık noktasına teslim edilerek Atık Kumbaram mobil uygulamasının nasıl kullanıldığıyla ilgili yetkililerce bilgi verildi.
Eğer.